9. Su Ürünleri Yetiştiriciliği Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Şimdi bu oturumun son sunusu su ürünleri sağlığıyla ilgili konuda yapmak üzere Arif Özkan, buyurun Arif Bey. Arif Bey aynı zamanda benim liseden de üst devremdir. O yüzden ama onu da ayrımcılık yapmayacağım yani. 15 dakika başladı.
Merhabalar, Sayın Başkan, kıymetli katılımcılar. Ben de Genel Müdürlüğüm adına hepinizi saygıyla selamlıyorum ve toplantının, çalıştayın ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Evet, Mahir Bey ile liseden arkadaşız. Ben onun üst devresiyim. Bunun yanında bir yılda Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nde Ankara'ya geldiğimde görev yapmıştım. Akabinde Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nde veteriner hekim olarak görev yapıyorum. Hayvan Sağlığı Karantina Daire Başkanlığı'nda. Tabii bu sunumu size geçen yıl aslında bu çalıştay ertelenmez ve yapılabilmiş olsaydı o tarihteki daire başkanımız sunacakmış. Sunumu direkt onun sunumu olarak aldım ve size burada sunmaya çalışacağım. Bu vesileyle geçen yıl yaşanan asrın felaketi olarak dile getirilen deprem felaketinde hayatlarını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah rahmet diliyorum, yaralılara şifalar diliyorum ve oradaki acıyı tüm kalbimizle su ürünleri sektörünün de paylaştığını az önce ifade ettiler. Genel Müdürümüz ifade etti. Biz de aynı şekilde paylaşıyoruz. Tabii su ürünleri yetiştiriciliği, Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde koordine edilen bir faaliyet. Ancak bununla birlikte su ürünleriyle ilgili birçok alanda Gıda Kontrol Genel Müdürlüğümüz de aktif rol alıyor. Sadece benim spesifik olarak sunacağım Su ürünleri, su hayvanlarında yaşanabilecek hastalıklar ve bu hastalıklara karşı yapılması gereken mücadele programları dışında Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü su ürünleri sektörünün birçok faaliyetinde paydaş olarak yer alıyor. Bu Genel Müdürlüğümüzün temel yapısı ve koordinasyon şeması, iş akış şeması. Burada biz Hayvan Sağlığı Karantina Daire Başkanlığı'nı temsil ediyoruz ancak bunun ötesinde yine gıda işletmeleri, işleme tesisleri yönüyle veteriner sağlık ürünleri, bu alanda kullanılan tıbbi ve tıbbi olmayan ürünlerin kontrolü ve buradaki kullanımların izlenmesi yönüyle Sınır Kontrol Dairemiz burada gerçekleştirilen ithalat ve ihracat faaliyetlerini icra etmesi yönüyle birçok alanda Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü su ürünleri yetiştiricilerinin birlikte çalıştığı ve birlikte koordine olması gereken temel bir birim. Tabii bunu yaparken 81 İl Müdürlüğü'nde yapılanmış vaziyetteyiz. Bunun dışında ilçe müdürlüklerine kadar aslında Tarım Bakanlığı Türkiye'deki en yaygın teşkilat yapısına, en uca kadar ulaşabilen teşkilat yapısına sahip. Bu aslında büyük bir şans. Bunun dışında bağlı kuruluşlar olarak da su ürünleri sektöründe temel ihtiyaç olan laboratuvarlar burada gözüküyor. 8 tane bölgesel laboratuvarımız var. Bunlardan birisi aynı zamanda İzmir ve Bornova Veteriner Kontrol Enstitüsü bizim su ürünleri alanında referans laboratuvarımız. Onun dışında ithalat, ihracat ayağında da sınır kontrol noktalarımız var. Oralardan bu hizmetleri alıyoruz. Bölgesel laboratuvarların bağlılıklarını gösteriyor iller bazında hangi illerin hangi bölgesel laboratuvara bağlı olduğu bu slaytta gözüküyor. Ulusal Referans Laboratuvarı dediğim gibi Bornova. Tabii bakanlığımız hayvan hastalıklarıyla mücadelede temel olarak görevlendirilmiş birim. Bununla ilgili her türlü aktiviteyi, her türlü işlemi tesis etmekle yetkili. Bakanlık hayvan hastalıklarının hayata geçirilmesinde bir takım mekanizmalar kullanıyor. Dijital alanları geliştirdik.
Başlangıçta TÜRKVET olarak sadece büyükbaş küçükbaş hayvan kayıt sistemimiz var iken daha sonra buna VETBİS, kanatlı veri tabanını, veteriner laboratuvar bilgi sistemini ve en sonunda PETVET'i, yani kedi köpek kayıt sistemini tanımlamış olduk. Çünkü artık çağımız kayıt çağı, izlenilebilirlik çağı ve bunların teknolojik altyapıyla birlikte sunulması gerekiyor. Burada bizim sistemimizde TÜRKVET'teki temel fonksiyonları görüyorsunuz. Onun dışında yine VETBİS sisteminde aldığımız numunelerin gönderilmesi veya izleme, kordon, karantina bölgelerinin sistem üzerinde tanımlanması, numune yönetim sistemi, hayvan sağlığı desteklemeleri gibi birçok sistemi biz buradan yönetiyoruz. Tabii bu sistem sadece bizim karantina dairemizin ukdesinde olan sistemler. Bunun dışında yine su ürünleri sektörünün aşina olduğu elektronik reçete sistemi gibi, ilaç takip sistemi gibi bunları su ürünleri sektörü de kullanıyor. Orada çalışan meslektaşlarımız kullanıyor, kullanmakta durumunda. Hatta şöyle bir anekdot anlatmak isterim. Zannedersem 2022 yılı idi. Covid dönemi olduğu için hatırlıyorum. Sayın Genel Müdürümüz de o tarihte Covid'ti, hastalanmıştı, raporluydu. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir heyet, bu hatırayı özellikle anlatmak istiyorum çünkü çok önemli. Sadece su ürünlerini yetiştiricilikte meydana gelebilecek olan hastalıkların bertarafı olarak düşünemeyiz. Su ürünleri sektörünün daha önceki sunumlardan da gördük ve aslında bildiğim de bir alan, yaklaşık 600 bin ton, 650 bin ton üretimin yarısını ihraç ediyoruz. Tabii ihracat yapmanın temel gerekliliklerinden birisi gıda güvenliği ile ilgili asgari zorunlulukları yerine getirmeniz gerekiyor. Bunu Avrupa Birliği ülkeleri, ABD, Kanada özellikle istiyor. Güvenli gıda göndermeniz gerekiyor. Dolayısıyla tesislerinizin biyogüvenlik açısından temel gereklilikleri karşıladığı gibi gıda güvenliği açısından da temel hijyenik gereklilikleri yerine getirmiş olması gerekiyor. Her ihracattan önce analiz için numuneler alınıyor. Hatta ilgili ülkeler sizin bu konuyla ilgili izleme sistemlerinizi de merak ediyor. O tarihte ABD böyle bir soru sormuştu oraya yapacağımız ihracattan dolayı ve akşam saatinde gece ABD'li heyetle bir toplantı tertip etmiştik ve çok faydalı geçmişti.
Su ürünleri alanında kullanılan ilaçların veya aşıların, kimyasalların nasıl izlendiğini anlatmıştık ve çok etkilenmişlerdi. Dolayısıyla bakanlığımız gıda güvenliğinin temini noktasında da birçok fonksiyonu yerine getiriyor. Tabii bunları yaparken temel kanunumuz 5996 sayılı Veteriner Hizmetleri Bitki Sağlığı ve Yem Kanunu ve bu kanuna dayalı olarak yayınlanmış olan yönetmelikler. Bu anlamda Hayvan Sağlığı Karantina Dairesi Başkanlığı perspektifinden bulaşıcı hayvan hastalıklarıyla mücadelede uygulanacak genel hükümlere ilişkin bir yönetmeliğimiz var. Bu yönetmelikte bulaşıcı su ürünleri hastalıklarında da uyulması gereken temel kriterlerden, esaslardan bahsediliyor. Daha sonra ihbarı mecburi hayvan hastalıkları ve bildirimine ilişkin bir yönetmeliğimiz var. Bu yönetmelikte kara hayvanlarında ve su hayvanlarında ihbarı zorunlu hastalıklar tanımlanmış durumda. Diğer bu yönetmeliklerin dışında her bir hastalığa özel spesifik yönetmeliklerimiz var. Bu yönetmeliklerden birisi de su hayvanlarının sağlık koşullarıyla hastalıklarına karşı korunma ve mücadele yönetmeliği. Bu yönetmelikte de bir önceki yönetmelikte geçen ihbari zorunlu hastalıkların hangi hedef türlerde esas alınması gerektiğinden bahsediyor. Dolayısıyla iki yönetmelik aslında birbirini su ürünleri açısından tamamlayan yönetmelikler ve bunun dışında her yıl yayınlanan genelgelerimiz var. Bu yönetmelikte ihbari zorunlu hastalıklar yönetmeliğinde su ürünleriyle ilgili, su hayvanlarıyla ilgili Avrupa Birliği ile uyumlu bu yönetmelikler. Avrupa Birliği'nin 2006'ya 88 EC ve 2008'e 946 EC sayılı mevzuatlarıyla birebir uyumlu bir yönetmelik olduğunu açıklıkla söyleyebilirim. Burada 17 tane bulaşıcı hayvan su ürünleri hastalığı var. Su ürünleri yönetmeliğinde ise bunları tek tek saymak istemiyorum. Su ürünlerinde yönetmeliğinde de bunların hangi hedef türlerde ihbari zorunlu hastalık sayıldığı aslında özelleştiriliyor. Balıklarda enzootik hemopoietik nekroz, epizootik ülseratif nekroz diye devam ediyor. Yine yumuşakçalarda bonemia, yine kabuklularda Taura sendromu gibi bunları sayılabilir. Bunlar söz konusu yönetmeliğin bir nolu listesindeki hastalıklar. Bir de bunun iki nolu listesi var. İki nolu listesinde de İki nolu listede de yine diğer hastalıklar tanımlanmış durumda. Bu hastalıklar gerek ihbarı mecburi olması yönüyle önemli hastalıklar, gerekse bu hastalıklar bir şekilde tespit edildiğinde uygulanacak karantina ve kontrol tedbirleri dolayısıyla o işletmelerin boşaltılması dolayısıyla hayvan kayıplarının dışında ticari alanı da sekteye uğratması belli bir dönem bu tarımsal faaliyeti, bu faaliyeti, üretim faaliyetini sekteye uğratabilecek olması bakımından kritik öneme sahip. Evet. Tabii bu yönetmelikte mevzuat anlatmak biraz sıkıcı oluyor ama temel kriterleri bilmekte fayda var. Tabii bu su ürünleri sektöründe daha rahat olduğumuzu ifade edebilirim. Çünkü az önce belirtildi, yaklaşık 3000 civarında işletmeden bahsediyoruz. Çok yoğun üretim yapılan bir alan. Tabii bunun kendi içerisinde getirdiği bir takım riskleri de var. Hastalıkları kontrol etmek edemediğiniz durumlarda etkilenen bu kadar az sayıdaki işletmede çok yoğun bir üretim yapıldığı gerçekliği var. Siz bunu kontrol edemezseniz veya zamanında haber alamazsanız ve müdahale edemezseniz hem o işletmenin tamamını kaybetme hem de o havzada veya o su kaynağıyla ilintili olabilecek diğer tesislerde de ciddi ekonomik kayıplara yol açabilme riski olması bakımından bu mekanizmanın çok aktif şekilde kullanılması gerekiyor. Bir özel bilgi de şu.
Son 2 dakika.
Tamam, sınıf arkadaşı kontenjanından da bir dakika alıp bitireyim. Şimdi tabii herkes yasal olarak zorunlu. Böyle bir şüpheyi taşıması durumunda bildirim yapmakla yükümlü. Buradaki herkes bu bildirimin içerisinde aslında işletmede çalışan sorumlulardan tutun da o işletmenin bulunduğu idari mahalli idarelere kadar veteriner hekimlere, su ürünleri mühendislerine tamamı bundan ihbarı yapmak zorunda. İhbar yapılınca ihbar bölgesine resmi veteriner hekim gelinceye kadar geçici kordonun korunması ve orada hasta hayvanların veya ölülerin gelecek olan yetkiliye gösterilinceye kadar muhafaza altında tutulması gerekiyor. Hükümet veteriner hekimi 24 saat içinde en geç o bölgeye gelmek zorunda. Geldiği durumda hükümet veteriner hekimi hastalıklı materyalleri alıp laboratuvarlara gönderiyor. Bu bağlı bulunduğu enstitüye gönderebileceği gibi referans laboratuvara da bunun gönderilmesi gerekiyor. Eğer enstitüye göndermiş ise enstitüde herhangi bir pozitiflik durumunda Teyidi için referans laboratuvara bu gönderiliyor. Hastalık şüphesi bulunan çiftlik ve yumuşakça alanı resmi gözetim altına alınıyor ve orada hastalık çıkması halinde bir karantina ve kordon tedbiri uygulanıyor. Evet. Bu kordon sınırları sadece o işletmeyle spesifik olabileceği gibi su kaynağının gerek üzerinden gerek altından bununla ilintili başka işletmeler var ise bu kordon alanı genişletilebiliyor ve bu alanlarda bulunan duyarlı türler, eğer bir de bu hastalık duyarlı türü kapsıyor ise o duyarlı türlerden hastalar hemen sağlamlardan ayrılıyor, hastalar imha ediliyor, tüm gametleriyle, yavrularıyla, oradaki her şeyiyle imha ediliyor. Eğer sofralık boyutunda ise, hasat edilebilecek boyutta ise onlar kontrollü şekilde iç organları boşaltılarak bunların tüketime sunulmasına izin verilebiliyor. Tüketim için eğer o tesiste bir kesimhane var ise, işleme tesisi ise orada, o mümkün değilse en yakın işleme tesisinde bunun yapılmış olması gerekiyor. Evet, tüketilmeyecek olanlar da tamamı imha ediliyor. Karasal çiftliklerde tüm işletme boşaltılıyor ve burada gerekli dezenfeksiyon tedbirleri uygulanıyor ve 6 hafta boyunca bu tesise herhangi bir üretim amaçlı yavru girişine izin verilmiyor. 6 hafta sonrasında gerekli izinler, dezenfeksiyon işleminden sonra gerekli izinler verilerek üretime katılması sağlanabiliyor. Ve bununla birlikte hemen bakanlığımızın ilgili laboratuvarı, Ulusal Referans Laboratuvarı orada hemen bir izleme programı başlatıyor. Tabii burada hastalık çıkması durumunda hastalığın bulaş kaynağının tespit edilmesi önemli. Bu izleme ve kontrol tedbirleri enstitü tarafından ciddi şekilde yerine getiriliyor. Hastalık sönüşü dediğim gibi 6 hafta boş bırakıldıktan sonra yapılıyor. Eğer bu hastalık doğal kaynaklarda ise, karasal çiftliklerde değil doğal kaynaklarda ise bu süre 2 yıl boyunca takip ediliyor ve 2 yıl sonunda buradaki kontrol ve karantina tedbirleri uygulamadan kaldırılıyor. Ulusal Referans Laboratuvarı'nın bu durumda gerek belirli bir patojene dayalı olarak gerekse bir hastalık çıkışına dayalı olarak ve ülkedeki belirtilen etkenlerin varlığının ne durumda olduğunun tespiti amacıyla spesifik izleme programları gerçekleştiriyor. Bu konuda hazırlanan izleme programı Genel Müdürlüğümüze gönderiliyor ve onaylanıyor. Bunun akabinde örneğin alabalıklarda her yıl izleme programına dahil ediliyor ve alabalıkların etkilendiği bütün hastalıklar yönüyle gerekli inceleme yapılıyor.
Evet. Yumuşakçalarda da durum aslında aynı. Hastalık çıkışı ve sönüşüyle ilgili. Sadece burada sönüşte iki temel kriter var. Çift kabuklular ve yumuşakçalarda, kabuklular ve yumuşakçalarda. Eğer bu Bonamia etkeninden kaynaklı bir hastalıksa buradaki sönüş süresi değişebiliyor. 2 ay, 3 ay Bonamia ve diğerinde 2-3 aya bu çıkıyor. Evet. Bunlar da 30 gün boş bırakıldıktan sonra işletmeye dezenfeksiyon işlemleri yapıldıktan sonra bunlar tekrar üretime kazandırılıyor. Yani demek istediğim, sunumun da sonuna gelmiş oldum bir şekilde. Demek istediğim şey şu, veteriner hekim perspektifinden gerek üretimdeki hastalıkların kontrolü, gerekse gıda güvenliği temin noktasında işletmelerin denetlenmesi ve kontrolü, gerekse yem ve diğer ithalat ihracat ayağında genel müdürlüğümüz üzerine düşeni yapmaya devam ediyor. Bu konuda genel müdürlüğümüzün her anlamda su ürünleri yetiştiricilerinin yanında olduğunu ve su ürünleri yetiştiriciliğinin ülkemiz ekonomisi yanında ülkemiz gıda güvenliği açısından da gıda arz güvenliği açısından da çok kritik bir öneme sahip olduğu bilinci içerisinde hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Arif Bey'e teşekkür ediyoruz.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.